Merhaba arkadaşlar, 2024 yılı MSÜ sınavını çözüyoruz. 19. sorudayız. Arkadaşlar, yeni izlemeye başladığı bir filmi belirli süre izleyen Bensu, filmin yarısının bitmesine 50 dakika kala mola vermiştir diyor. Sonra moladan sonra geri kalan bir kısmı daha izlemiş ve filmin bitmesine 60 dakika kaldığını görmüş. Şimdi filmin başladığı ve film devam etti diye böyle yazdım. Arkadaşlar, filmimizin yarısının bitmesine 50 dakika kala diyor. Şimdi tam ortadan böldüm o zaman. Yarısının bitmesine 50 dakika kala dediği için şurada bir 50 dakikası kaldı yarısı için. Ve X izlemiş olsun. Yani X'ini izlediğinde yarısının bitmesi için 50 dakikası varmış. O zaman şu an bir yarısı ne oldu? X artı 50. O zaman diğer yarısı da X artı 50'dir. Bize ne demiş? Daha sonra filmi izlemeye devam etmiş. Filmin bitmesine 60 dakika kalmış. Arkadaşlar, şimdi normalde Bensu şu an şurada. Maviyle gösterdiğim yerde. Birazcık daha izlemeye devam etmiş. Buna A diyelim. Bu sefer filmin bitmesine 60 dakika kalmış. O zaman A ve 60'ın toplamı şu yukarıdaki x artı 100'e eşit olacak. X artı 100 A artı 60 ise Bensu ikinci kısımda ne kadar izlemiş? 60'ı karşıya atarsam X artı 40 izlemiş demek ki. Bize neler sormuş? Hemen bir bakalım. Bu filmi moladan sonraki izleme süresi. Moladan sonra A izlemişti. Biz A'yı ne bulduk? X artı 40. Moladan önceki izleme süresinden kaç fazladır? Moladan önce de sadece X izlemişti. Arkadaşlar, kaç fazla oldu? 40. Cevabımız Denizli.